Evet sevgili izleyiciler, Al-i İmran suresi seksen yedinci bölümle devam ediyoruz okumamıza. doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz bir ve yüz ikinci ayetlerin tefsirini okuyacağız. İslam'dan önce Mek- Medine'de bulunan Evs ve Hazreç adındaki iki büyük Arap kabilesi yüz yirmi sene birbirleriyle savaşmış. Buas ismi verilen son savaşta Evs kabilesi Hazreç kabilesine galip gelmişti. Ancak İslam dinini kabul etmek ettikten sonra bu kabileler arasında kardeşlik duyguları gelişmiş ve eski düşmanlıklarından vazgeçmişlerdi. Aralarında kardeşlik, birlik ve beraberlik oluşmuş. İslam düşmanlarına karşı tek yumruk haline gelmişlerdi. İşte bu durumun kendi aleyhlerine bir sonuç doğuracağını anlayan Yahudi ileri gelenlerinden Şemmas, Şahs bin Kays bir Yahudi gencini göndererek iki Müslüman kabilenin güçlerine, gençlerine Buas Savaşı'nı hatırlatmasını ve aralarında fitne çıkarmasını istemiş. Yahudi genci de bu görevi başarıyla yerine getirmek getirerek bunlar arasında fitne çıkarmış ve düşmanlık ateşini körüklemiş. Sonunda her iki kabile de silahlara sarılarak birbirleriyle savaş durumu almışlardı. Olayı haber alan Hazreti Peygamber onları yatıştırmak üzere hemen yanlarına gelmiş. Kendilerine nasihatte bulunmuş ve Şemmas'ın tutuşturduğu fitne ateşini söndürmüştü. İşte doksan sekiz ve yüz üçüncü ayetler bu olay üzerine inmiştir. Yahudilerin ve Hristiyanların kitaplarında Hazreti Muhammed'in geleceğine, peygamberliğine ve şahsiyetine dair ayetler bulunduğu, onlar da onun peygamber olduğunu bildikleri halde bu gerçeği ve Kur'an'ı inkarı, inkar ettikleri bu konuda insanların kalplerine şüphe düşürmeye ve müminleri İslamiyet'ten soğutmaya çalıştıkları için Yüce Allah bu ayetlerle onları kınamıştır. yüz, yüz birinci ayetler. Burada müminlere, ehli kitaba gönderilen kitapları da asli şekliyle onaylayan, gerçekleri apaçık ortaya koyan Kur'an gibi bir kitabın ayetleri okunup dururken, üstelik onların kitaplarında da geleceği haber verilen Hazreti Muhammed gibi alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir peygambere iman etme şerefine erişmişken, bir grup ehli kitabın kendilerini iman yolundan saptırmak için kurdukları tuzaklara aldanmamaları için güçlü bir uyarı yapılmaktadır. yüz ikinci ayet.
Allah'a karşı gereği gibi saygılı olun diye çevirdiğimiz cümlede hem fiil hem de mastar kalıbında geçen takva kavramı dini bir terim olarak kişinin kendisini günahkar kılacak şeylerden koruması veya insanın ibadet ve güzel işler yaparak Allah'ın azabından korunması şeklinde tarif edilmiştir. Bu tür korunma çabaları temelinde Allah'a saygı ve itaat niyeti bulunması şartıyla değer kazanacağı için mealinde bu saygı unsuru dikkate alınmıştır. Nitekim sahabeden Abdullah bin Mesud'un bu ifadeyi Allah'a asi olmayıp itaat etmek, nankör olmayıp şükretmek ve onu unutmaksızın hep hatırda tutmak şeklinde açıklamıştır. Tefsirde anlatıldığına göre bu ayet indiğinde sahabiler Allah'a karşı gereği gibi saygılı olma konusunda endişeye kapılmışlar. Bir yandan hiç kimsenin bunu hakkıyla yerine getiremeyeceğini söyleyip bir yandan da kendilerini aşırı derecede ibadete vermişler. Bunun üzerine gücümüz yettiğince Allah'a saygısızlıktan sakının mealindeki ayet inmiştir. Tegabun suresindeki ayetin on altıncı ayet konumuz olan ayetin neshettiğini söyleyenler olmuşsa da gerçekte bu ayet neshedici değil, onu açıklayıcı mahiyettedir ve Allah'tan hakkıyla korkmanın kişinin gücü yettiği kadar Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getirmesi anlamına geldiği ifade eder. Tegabun suresindeki ayet neshedici olarak kabul edildiği takdirde neshettiği ayetin insanlara güçlerinin üstünde bir sorumluluk yüklemiş olduğunu kabul etmek gerekir ki bu Kur'an-ı Kerim'in aynı konudaki açık ifadelerle bağdaşmaz. Takva sahipleri Kur'an'da övgüyle anılmışlar ve kendilerine ahirette büyük nimetler verileceği bildirilmiştir. Buna göre Allah katında en değerli kimseler takva sahipleridir. Hucurat on üç. Yüce Allah takva sahiplerinin dostudur. Casiye, Casiye on dokuz. Allah onları sever. Al-i İmran yetmiş altı. Onlarla beraberdir. Bakara yüz doksan dört. Onlar için güzel bir gelecek vardır. Sad kırk dokuz. Ahiret yurdu onlar için hazırlanmıştır. Zuhruf otuz beş. Onlar güvenli bir makamda bulunmaktadırlar. Duhan elli bir. Cennetler ve her türlü nimet onlar içindir. Rad otuz beş. Nebe otuz bir otuz altı. Takva hakkında Bakara suresi yüz doksan yedi, Araf yirmi altı. Evet sevgili izleyiciler, bu bölümümüzü de burada tamamladık. Bir dahaki bölümde buluşuncaya kadar esen kalınız, Allah'a emanet olunuz.